Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin biraz sohbet edelim. Lütfen bu kısmı atlamayın, çok önemli çünkü. Biliyorsunuz biz uzun zaman böyle ayı piyasası bekliyorduk ve düşüşler bekliyorduk. Bitcoin'de yarı yarıya düşüşler bekliyorduk vesaire. Aylarca nakitte beklediğimiz oldu. Çok yukarılardan sattık. Aşağılardan bir daha aldık. Bitcoin ortalamamız 24.000 dolar bizim biliyorsunuz. 45 binde nakite geçtik. 24.000 ortalamalı Bitcoin aldık. Yani paramızın %75'ine Bitcoin aldık. Daha sonra Bitcoin 17.600'e düştükten sonra dip sinyalleri gelmeye başladı. Ve orada da kalan %25 ile sepet yaptık biliyorsunuz. Ve şu an ne durumdayız? Arkadaşlar 25 küsür al sinyalimiz mevcut. Ama önemli noktalar da yok değil yani. Hani negatif durumlar da var. Şimdi şöyle. Benim görevim sizi korumak, tamam mı? Yani paranızı kaybetmemenizi sağlamak. O yüzden temkinli gitmek zorundayım. Birçoğunuzun hoşuna gitmeyecek bu videoda anlatacaklarım. Ama can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yükselen kanalımız vardı bizim. Orayı biz aşağıya kırdık. Günlerdir diyoruz arkadaşlar. Hani yükselen trendimiz kırılmadıkça problem yok. Kırılırsa gevşemeler görebiliriz. Dün videomuzda da dedik 21.000 dolar kırılmayacak arkadaşlar. Ve maalesef kırdık. Şimdi biz dipleri tespit edebiliriz bir şekilde. Ama en dibin neresi olduğunu kimse bilemez arkadaşlar. Ve şu an negatife giden bir durum varsa ona göre pozisyon almak lazım. Biliyorsunuz ben hani dediydim size, terste kalmayı göze alıyorum. Geleceğe yatırım yapıyorum. Biliyorsunuz ben bunları anlattım size. Ama gece boyunca düşündüm arkadaşlar. Hiç uyumadım. Hani detaylıca baktım grafiklere şöyle. Hani dedim ki kendi kendime, niye ben riske giriyorum? Ya olmadık bir senaryo gelirse, ya dip 17.600 değilse. Tamam, birçok indikatör destekliyor. Dip orası diyor. Ama ya değilse? Öyle bir durum var. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve biz her halükarda yeni sepet yaparız. Yolumuza devam ederiz. Şimdi mevcut sepetimize geliyoruz. Bakın dileyen kendini kontrol edebilir. Ben bu sepeti yaptığımda şöyle bir şey söylemiştim. Arkadaşlar bu sepeti ya tamamını yap ya hiç yapma. Bir tanesini almazsan eksik kalır. Karışmam ben dedim değil mi arkadaşlar? Sepeti benimle birlikte tam tamına yaptıysan şu an biz zararda değiliz arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Mesela Mana eksi %20'de. Sant eksi %22'de. Tamam, bu iki ürün zararda misal. Ama elimizde artı %27,5'ta olan coin var. Artı %57'de olan coin var. Artı %78'de olan coin var. Yani artılarımız var. Ve kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Ben hesapladım sizin için arkadaşlar. Bakın toplam sonuç 20.000 TL temsili yatırımdı. Hani ben söylemedim ne kadarla aldım ama temsili olarak 20.000 TL'miz var. Hepsine biner TL'lik atarsak nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Bunu yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Ve çıkan sonuç 20.000 TL yatırdıysan 20.190 TL paran var şu an. Yani hala biz kârdayız aslında. Hadi komisyonları da çıkalım biz oradan. Bu sefer kafa kafaya durumdayız arkadaşlar. Milimetrik zararımız yok. Onu söyleyeyim. Şimdi piyasa çöküşte değil mi? Belki de daha da dip seviyeler gelecek. Belki 17.500'e bir daha düşeceğiz. Yani ben de diyorum ki yeni bir dip sinyali gelene kadar nakite geçelim. Daha sonra ben size yeni sepet yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Yani temkinli gidelim derim. Yani mantıklı olan bu. Şimdi diyeceksiniz niye kararını değiştirdin? Bir öylesin bir böylesin. Öyle değil arkadaşlar. Az sonra göstereceklerim çok önemli. Yani biz önemli noktalara geldiğimiz için zaten alım yaptık. Ama önemli noktalar kırılma aşamasına gelindiyse o zaman temkinli gitmemiz lazım. Öyle değil mi? Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, ben bu sepeti kafa kafaya sattım. Yani videodan hemen önce sattım, videoyu çekiyorum arkadaşlar. Siz de dilerseniz satarsınız, dilerseniz beklersiniz. Size söz veriyorum. Hani piyasa toparlansın, yeni bir sepet yapacağım zaten. En az bunun kadar etkili olacaktır. Tamam mı? Yani aralarında çok güzel yükselen coinler var mesela. Hala %78 artıda olan coin var mesela. Ama arkadaşlar buna benzer sepet bir daha yaparım ben. İçiniz rahat olsun. Yani benim yaptığım şey, ben sepeti kafa kafaya çıkıyorum arkadaşlar. Değil mi? Parayı sokakta bulmadık. Satıyorum. Dip yapılsın. Dönüş sinyalleri gelsin. Yeni alım şeyleri paylaşırım ben size. Tamam mı? Sıkıntı yok. Önemli olan biz zarar etmeyelim. Şimdilik biz zarar etmeyelim. Ve anlatacaklarım biliyorum hoşunuza gitmiyor ama geçici süreliğine beni anlamanız için yorumları kapatıyorum. Çünkü insanlar anlamayacak ama zaman geçince beni anlamaya başlayacaksınız. O yüzden arkadaşlar şöyle birkaç haftalığına yorumları kapatmayı düşünüyorum. Benim daha sağlıklı analizler yapmam için bunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlayışla karşılarsınız beni. Yani uzun lafın kısası sepeti kafa kafaya çıktım arkadaşlar. Bu sepette işimiz bitti bizim. Şimdi mevzuya gelelim. Bakın arkadaşlar, yükselen kanalı biz aşağı kırdık. Ve biz alçalan dip yaptıydık ve şu anda bir de alçalan tepe yaptık. Yani trend yeniden aşağı yönlü döndü. Korku endeksine gidiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, diplere geldiğimizde yükselen tepe yaptığımızı duyurdum. Değil mi? Bu olumlu bir şeydi.
Ve farklı açılardan baktık. Sepetimizi yaptık, örnek vereyim. Ve ondan beridir yükselen trend şeklinde gidiyorduk. Yükselen tepeler, yükselen dipler ve şu anda da alçalan dip yaptık arkadaşlar. Yani trend korku endeksine tekrar korkuya doğru dönebilir. Bunu görebiliyoruz grafikten. Yani bu da diyor ki biraz dikkatli ol diyor. Şimdi mevzuya gelecek olursak desteğimiz kırıldı. Senaryoları çizdiydik arkadaşlar. Bir sarı senaryomuz vardı. Değil mi? Destek kırılmasaydı eğer bu sarı senaryo aktif olurdu. Şu an destek kırıldı mı? Evet. O zaman ne yapıyoruz? Bu sarı senaryo iptal oldu arkadaşlar. Diğer düşüş senaryolarına odaklanacağız biz. Neydi düşüş senaryolarımız? Mesela yükselen takozun hedefi vardı. Orası 19.300 seviyelerinde. Şu an orası bizim hedefimiz arkadaşlar. Yani buradan tekrar bir retest vesaire bir şey gelse bile kesin değildir. Ama tekrar düşeceğini düşünüyorum. 19.300'lere doğru bir gevşeme görülebilir. Daha sonra da arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada bir kanalımız var bizim. Şöyle normalde bakın ben buna ayı bayrağı demiyorum, tamam mı? Yükselen kanal diyorum ben buna. Kanalımız güzel çalışıyor arkadaşlar. Bakın tepeler, dipler ve orta çizgisi güzel çalışıyor. Normalde biliyorsunuz şu bölgelerde şu hareketi yapmasak olmayacak. Şu bölgelerde arkadaşlar 45.000 bölgesinde ne dedik? Yükselen kanalımız aşağı kırılırsa sıkıntı, değil mi? Ve kırıldı, sıkıntıya girdik. Ve şu anda da yükselen kanal aşağıya kırıldı. Şimdi arkadaşlar normalde yükselen kanal aşağıya kırıldığında kanal derinliği kadar hedefi olur bunun. Tamam mı? Yani şurada kırıldı diyelim. Nereyi gösteriyor? 16.600'ü gösteriyor. Ve burası bizim son dibin altında arkadaşlar. Eğer bu formasyon yani kanal hedefi gelirse o zaman biz yeni bir dip yapmış olacağız. Bu 25 tane al sinyali yanılmış olacak. Yani biz temkinli gideceğiz arkadaşlar. Ne zaman tekrardan olumlu oluruz? Bakın arkadaşlar. Şimdi kanal kırıldı. Şöyle bir hareket görürsek eğer, içine girersek arkadaşlar, tutunursak o zaman burada büyük bir tuzak kurdular deriz. Yeniden trene atlarız. Çok uzakta değil arkadaşlar. Mesela şöyle bakalım. Günlük grafik bu değil mi? Günlükte alçalan trende girmişiz. Alçalan tepeler, alçalan dipler. Yükselen tepe yapmadıkça bekleyeceğiz. Yani 21.600 hiçbir şey değil arkadaşlar. Daha biz dün oradaydık, öyle değil mi? Daha dün oradaydık. Tekrar oranın üzerine atacağız. Günlük kapanış yapacağız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Öyle bir durumda ben size yeniden sepet yapacağım. Çok basit, çok basit. Ne treni kaçırmış olacağız, ne bir şey yapmış olacağız.
Gelelim diğerine. Bakın şura benim için önemli. Biz niye sepet yaptık mesela? Çünkü Bitcoin 10 yıllık kanalın alt çizgisine gelmişti değil mi? Birçok desteği test etti, tepkisini aldı, tutundu. Şimdi arkadaşlar biz bu kanalı kırdık ama teyitli değildir. Haftalık kapanışla teyit edeceğiz. Günlük grafiğe bakınca günlükte arkadaşlar sert bir şekilde altına kırdığımızı görüyoruz. Yani bu da diyor ki Ramço dikkatli ol, uyarıyorum seni diyor. Biraz temkinli git diyor. Yeniden yükselen tepe yapılırsa tekrar al diyor. Ama bu olmadıkça bir izle. Tekrardan ikili dibe doğru gidebiliriz. Belki daha aşağılara da gidebilir diyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu kanalın aşağı yönlü kırılması gerçekten hoş bir durum değil. Şakası yok bu iş. Diğer taraftan size bir şey daha göstereceğim. Bunu ilk defa paylaşıyorum. Ben bunu biliyorum zaten. Hani size paylaşmadım ama ilk defa paylaşacağım arkadaşlar. Bu 12 aylık grafik. Şöyle. Çalışır veya çalışmaz. Daha yıllık kapanışına 4 ay var. Biliyorsunuz ben ne diyordum? Ben yıllık kapanışa göre satarım veya satmam. Değil mi? Ama şimdilik şöyle bakınca yıllık mumlar bunlar. Her bir mum bir sene sürüyor arkadaşlar. Tamam mı? Ve bugüne kadar hiçbir mum bir öncekinin altında kapatmadığını görüyoruz. Bak. Mesela şurada kırmızı mum olsa bile bir öncekinin altında yıllık kapanış yapmamış. Şurada mesela iğne gelmiş altına ama kapanışı bir önceki mumun altında kapatmamış. Yani hiçbir zaman bunu yapmamış arkadaşlar. Şu an aşağıdayız. Bir öncekinin altındayız. Bunu ilk defa yapacağız belki de. Ama 4 ay sonra teyidi var bunun. 4 ay sonra teyidi var. Belki de buradaki gibi iğne olarak kalacak. Yıllık kapanış bir önceki mumun altında gelmeyecek. Yani biz yıllık kapanışı nerede yapacağız? 29.000 dolar altında yapmayacağız arkadaşlar. Eğer bunu yaparsak Bitcoin tarihten beri ilk defa arkadaşlar yıllık grafikte alçalan mum yapar. Bu da bir dönüş sinyalidir arkadaşlar. Düşüş trendine girer öyle bir durumda ve birçok şey değişebilir. Neyse bunlar ileriki mevzu. Benim demek istediğim şimdilik temkinli gitmekte fayda var. Netice olarak kanalı aşağı kırma potansiyelimiz var. Şu açıdan bakınca yükselen trendi kırdık ve hedefine daha gelmedi. Ve atıyorum yarın gece kapanışı var. Eğer gece kapanışı yarın böyle altında gelirse sıkıntı olur diye düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ve şöyle bir durum daha var. Hareketli ortalamaları açayım size. Şu şekilde. Tamam, çok güzel al sinyallerimiz var. Ama şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. İlk defa olan kötü durumlar da var. Oraya da geleyim mesela. Mesela arkadaşlar şu mavi ortalama MA10'umuz.
Beyaz ortalama MA200'ümüz. Bu ikisi kesişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve aşağı kırıldı. Şimdi düne kadar yani 2 gün önce yeşil bir mum vardı bizim. Ve şu ortalama eğimi yukarı vermişti, tamam mı? Ama şu an tekrar aşağı eğimli. Ve bu kesişim geldi. Daha önce oldu mu bu? Bir bakalım. Bakın arkadaşlar 2018 ayı piyasasında olmadı. Yani mavi beyaza kadar geriledi. Beyazı kesmeden yeniden eğim verdi yukarı. Gördünüz mü? Yani biz bunu görmeliydik. Göremedik. Daha da geçmişe gidelim. 2014 ayı piyasasına geliyoruz. Maviye dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesmiyor aşağıya ve tekrar eğimi yukarı verip yoluna devam ediyor. Gördünüz mü? Yani ilk defa biz burada mavi beyazı aşağıya kestik yani. Bu da ilk defa oluyor arkadaşlar. İlk defa oluyor. Diğer bir durumda mesela şu sarı ortalamayla yani MA21, diğeri de MA200 arkadaşlar. Tamam mı? Eflatun renkli. Bunlar da kesişmek üzere. Daha önce kesişti mi? Bir bakalım. Mesela 2018 ayısına gidelim. Tam kesişmek üzereyken yönü yukarı çevirmiş, kesişmemiş. Tamam mı? Yani 2018'de 3000 dolarda dip yapıldığında ayı piyasasının dibinde bu kesişim gerçekleşmiyor arkadaşlar. 2014 ayı piyasasına gidiyoruz. Burada da arkadaşlar bakın sarı gidiyor, iniyor, iniyor aşağı. Bitcoin dip yapıyor. Yeniden boğaya gireceğiz misal. Ama sarı Eflatun hiçbir zaman kesmiyor. Tekrar yönü yukarı çeviriyor. Yani bunu da ilk defa görüyoruz arkadaşlar. Yani ilk defa mavi beyaz aşağı kesti. Ve belki de ilk defa sarıyla eflatun renk kesişecek. Haftaya kesişmiş olacak mesela. Bakalım. Yani şimdi bunlar da var elimizde. Ve 10 yıllıkta kanalı aşağı kırdıysak eğer o zaman sıkıntıya girebiliriz. Temkinli gitmek zorundayız arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Hani şimdi böyle oldu. Ya ileride ben size zaten gene kazandırırım. Sıkıntı yok. Yani çok büyük zararımız yok. Tamam mı? Sepetten zaten kafa kafaya çıkıyoruz. Ve Bitcoin'u da biz 24.000 ortalamayla aldık. Tamam mı? Hani ne olur ne olmaz. Burada tuzak mı kuruluyor gibisinden düşünebiliriz. Arkadaşlar riske gerek yok. Ben ne var ne yok satıyorum buradan. Tamam mı? Yani elde şu an hiçbir şey yok. Ama yükselen tepe yaparsak günlükte şöyle günlük grafikte yükselen tepeyi göreceğiz arkadaşlar. Nereden göstereyim? Şu bölgeden göstereyim. Şöyle. Şu hareketi görmem lazım benim. Bakın bir önceki tepenin üstünde kapatacağız. Şöyle kanalın da içinde kapatmış oluyoruz zaten. O zaman bu tuzak deriz arkadaşlar, tamam mı? Bu olmadıkça şimdilik nakitte konaklamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani maalesef oluyor böyle. Çok büyük zararlardan koruduk kendimizi arkadaşlar. Eğer biz şöyle anlatayım.
Ki biz zaten 50 binlerden beri, 55 binlerden beri nakitteydik. 40 binlere düştüğünde alsat yaptık arkadaşlar. Bir şeyler kazandık biz. Ondan sonra 45 binde nakite geçtik. Şöyle göstereyim size. Diyelim hadi ilk defa 45 binde nakite geçtik biz. Eğer şu an satmamış olsaydık %55 zarardaydık arkadaşlar. Tamam mı? Şu an %55 zarardaydık. Biz bunu yapmadık arkadaşlar. O kadar zarara girmedik. 24 bin ortalamayla aldık. Kademeli topladık düşüşlerde. Şu an ne kadar tersteyiz mesela Bitcoin'den bir bakayım ben. %15 arkadaşlar. Yani çok büyük bir yara değil. Bu piyasa zaten %15 çok normal bu piyasada. Altcoin'ler bu süreçte 10 kat düştüler arkadaşlar. %99 düşen altcoin'ler oldu. Hemen hemen bütün altcoin'lerin tekrar yüksel, yani nasıl diyeyim, 45 bindeyken Bitcoin değil mi? Ve altcoin'ler bir seviyedeydi. Tekrar o seviyeye gitmeleri için en az 4'e 5'e katlamaları lazım. Yani biz nakitteydik o süreçte. Sıkıntı yok. Alt tarafı arkadaşlar %15 civarına terste kaldık. Olabilir öyle. Sepetimizden de zarar etmedik. Arkadaşlar ben buradan ne var ne yok satıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani temkinli gideceğim ben. Benim sorumluluklarım var. Sizi düşünüyorum ben, tamam mı arkadaşlar? Olası ters bir durumda üzülmeyin istiyorum. Ben üzülmeyin istiyorum. Eğer ölmezsek arkadaşlar daha biz bu piyasada yıllarca varlığımızı sürdüreceğiz. Bir gün bir yeniden boğa gelir, örnek vereyim. Gelmese bile sıkıntı yok. Bir şekilde düşsün, illa bir yerden tepki verir. Biz bir şekilde kazanacağız. İçiniz rahat olsun o konuda. Ama sert düşüşler gelirse de o zaman kitlerler bizi, anladınız mı? Hiçbir yere kımıldayamayız. Böylece kalırız arkadaşlar. Ne eldekini satabiliriz, ne düşüş gelirse al sat yapabiliriz. Hiçbir şey yapamayız. Öylece kalırız biz arkadaşlar. Ve ben bunu istemiyorum. Değil mi? Şimdi her şey iyi gidiyor diyelim. Atıyorum bir tersine döndü. Ne olacak arkadaşlar? O zaman benden kötüsü olmayacak. Şimdi herkes Ramço, Ramço çok iyi analist. Yorumlarda görüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok seviyorsunuz beni, biliyorum. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Üzülmeyin istiyorum yani. Üzülmeyin istiyorum. 25 tane dip sinyalimiz var. Hala aktifler. Hala aktifler. Ama ne olur ne olmaz arkadaşlar. Eğer şu grafikteki senaryolar devreye girerse, şöyle göstereyim. Şu grafikteki senaryolar devreye girerse o zaman sıkıntı olur arkadaşlar. 10 yıllık kanalı da kırarsak sıkıntı olabilir. Biz kırmaz gözüyle baktık, yatırım yaptık. Ama kırıyorsa da zarar kes yapmak zorundayız arkadaşlar. Olayın özeti bu. Yani beni anlayacağınızı düşünüyorum. Hani çok büyük sıkıntıya da sokmadığımı düşünüyorum kimseyi.
Yani kimler nerelerden aldı? 69 bin dolardan aldı da terste kaldı. Biz ayı geliyor dediğimizde insanlar 100 bin dolar, 200 bin dolar konuşmaya başlıyordu biliyorsunuz. Yani biz böyle yapmadık. Biz ne yaptık arkadaşlar? Sabırla bekledik. Potansiyel dip diyebileceğimiz yerlerden yatırım yaptık. Bu yani olay bu. Ve ne zaman nereden alırsan al belirli zararı zaten göze alman gerekiyor. Öyle değil mi? Tamamen temkinli gideceğiz. Günlükte yükselen tepeyi yapmadıkça arkadaşlar beklemeye devam. Beklemeye devam. Belki de çok nasıl diyeyim yalancı bir düşüş bu. Bakacağız yani, bakacağız. Ama şu an bir kırılım var neticede ve kısa vadeli olarak bir ayı bayrağını görüyoruz. Ve şu an aktif durumda, o da bize düşeceği anlamına düşeceğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ne görebiliriz mesela? Bakın yalancı bir yükseliş yapabilirler. Şöyle kanala doğru bir retest. Mecbur değil arkadaşlar. Ondan sonra düşüş gelebilir şu şekilde, anladınız mı? Ben buna bakmıyorum. Mecbur mu retest yapmasına? Değil arkadaşlar. Bakalım mesela şurada şöyle yapalım. Bakın şurada bir trend hattı var. Şöyle kırılmış değil mi? Ve retest falan yok arkadaşlar. Direktman düşmeye başlamış. Yani direktman düşmeye başlamış. Şu noktaya bakalım bir de. Şöyle. Bakın burada da yükselen trendi kırıyoruz. Retest yapmıyor arkadaşlar. Direktman düşüyor. Şurada bir sert bir iğne atıyor. Dokunmuyor ama. Ama o iğneden önce baya baya düşüyor. Gördünüz mü? Yani illa retest gelecek diye bir kural yok. Mecbur değil o retesti yapmasına. Mesela şurada ne görüyoruz? Bak demin bahsettiğim şey. Bir kanal var mesela şöyle. Şöyle bir kanal yapmışmış Bitcoin, gördünüz mü? Aşağı kırılmış. Tekrar üzerine atmış. Tekrar üzerine atmış. Yani bunları görebiliriz arkadaşlar. Ama mecbur değil bunu yapmaya. Buradaki kanalımız daha büyük bir kanal. Hani buradaki ufak bir kanalda yapabilir. Ama burada daha büyük bir kanalın içindeyiz. Biz 2 aylık bir kanaldan bahsediyoruz. 2 aydır biz bu kanalın içinde hareket ettik. Üzerine bir atsın. Ondan sonra yeniden alım yaparız arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer biz zaten geleceğe yatırım yapıyorsak çok çok yukarılara gidecektir. Alt tarafı birazcık bir yukarıdan almış oluruz. Hepsi bu yani, sıkıntı yok. Hele altcoin'ler arkadaşlar bir gün boğaya girdiğinde çok çok yukarılara gider zaten. Üzülmeye gerek yok. Şu an kafamız rahat etmesi lazım. Eğer biz malda olursak ve düşüş gelirse hep çoğu insan depresyona girebilir. Onu söyleyeyim yani. Şimdi böyle anlatırken basit gibi geliyor ama o anı yaşarken inanın çekilecek gibi değil. Çekilecek gibi değil.
Beni en başından beri takip eden, benimle hareket eden şu an kafası rahat biliyorum. Çünkü bu düşüşlerden etkilenmediler. Ama emin olun etkilenen çok insan var. Beni takip eden de çok insan var. Şu an bile bayağı bir tersteler. Mesela zirvelerden almışlar zamanında. Şu an onların psikolojisini ben tahmin edebiliyorum. Ama benimle birlikte hareket edenler en azından bir senedir kafaları rahat. Şimdi siz o kişileri anlamanız için siz de o zararı yapmanız lazım. Benim anlatmak istediğim o düşüş, buradan düşüşler gelirse siz de ilk defa o psikolojiye girmiş olacaksınız. Anlatıldığı gibi olmuyor arkadaşlar. Yani sosyal hayatınız bitiyor, öyle söyleyeyim. Yüzünde gülücükler açmıyor. İnsanların morali çok bozuk oluyor. Aile içi geçimsizliğe doğru gidebilir. Bunlar yaşanabilir arkadaşlar. O yüzden temkinli gitmek faydalıdır. Normalde kısa vade alsatçılar zaten bu şekilde yapar, değil mi? Biz uzun vadeciyiz normalde. Yani kısa vadeci adam nakite geçiyorsa adam umurunda değil, yukarıdan bir daha alırım diyor mesela, değil mi? Bir de biz uzun vadeciyiz. Yani bizim için hiç önemi yok. Hani biraz yukarıdan alsak hiç önemi yok arkadaşlar. Yani olay bu. Samimi bir şekilde size durumu anlattım. Bakalım bundan sonra neler olacak. Hani ben size söz verdim arkadaşlar. Bir toparlanma görürsek yeniden sepet yaparız. Çok şükür zarar da değiliz sepette, değil mi? Bekliyorum. Nakitte bekliyorum ben. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.